Evet arkadaşlar, Katz Deli'ye gittik, yemeklerimizi yedik, Emir'le beraberiz. Chinatown bölgesindeyiz. Biraz da burada bir parkta kahvelerimizi aldık, bir sohbet edelim dedik. Ee, tabii uzun zamandır ben video çekmediğim için hiçbir hazırlık yapmadım. Ne tripod var elimde, ne gimbal var, hiçbir şey yok. Zaten öyle profesyonel de bir adam ol-, olduğumu hiçbir zaman iddia etmedim. Sadece böyle, e, hasbelkader e, modumda olduğum zaman videolar çekiyorum. E, bu çektiğim zamanlarda hoşunuza gidiyorsa ne ala, ne güzel benim için. E, bak kamerayı bile elimde tutuyorum. Bir tane kamera var altta, şöyle tripod olmadığı için aşağıdan çekiyorum. Ee, bir tane kamerayı, e, telefon olarak elimde tutuyorum. Ancak bu şekilde yayın yapabiliyorum. Çok zor şartlarda yaşıyoruz efendim burada. New York'ta hayat çok zor.
Hayat zor.
Nasıldı şey Katz Deli?
Kas her zamanki gibi efsane. Et ağzında eriyor.
O hangi baharatları koyuyorlar içerisine bunun?
Yani karabiber tadı geliyor.
Karabiber, karabiber var, tuz var, kişniş var bildiğim kadarıyla, kimyon olması lazım.
Karabiber var. Tuz var. Kimyon var.
Aynen bizim köfteyi yapar gibi.
Onların asıl
Bu, bu, bu aralar Türkiye'de de köfte olayları bayağı <laughs> moda olmuş. Yani ne yediğinize dikkat edin.
aynen meşhur değişik etler.
Bakın biz New York'tayız ama yüzde yüz dana eti yediğimi garanti edebilirim size. Evet, pahalı bir yerde, e, fakat hakkını veriyor. Hakkını veriyor. Zaten her zaman yediğimiz bir yerde, her zaman ge-, gelinebilecek kadar, e, uygun bir yer değil. Ama, e, arada sırada şöyle, e, gelip de felekten bir gün çalmak iyi oluyor. Benim de turlarım azalmıştı. İşlerim birazcık, e, o kadar yoğun değildi bu hafta. O yüzden hadi dedim Emir gel bir, bir şeyler yiyelim. Sonra bir kahve içelim. Onun için geldik. Şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Chinatown'dayız. Çin mahallesindeyiz. Ama şimdi Çin mahallesinin içerisi başka bir zaman başka bir, e, programda gösteririm. Şu anda bir içinde bir parktayız. Şöyle bir parkı da göstereyim size. Çocuk parkı. İnsanlar burada vaktini değerlendiriyor. Boş vaktini değerlendirmek için çoluğunu çocuğunu gezdiren tipler burada oluyor. Evet Emir, nasıl gidiyor New York?
New York bomba gibi.
New York'un en çok hangi bölümünü seviyorsun?
Yani New York'un e, aslında İstanbul'a da benzer biraz. Burada hayat hiç bitmiyor.
Doğru doğru. Ay-, aynen öyle.
Yani şimdi biz de sen de tabii daha önce oradaydın.
Vay.
Öyle bir benzer bir yerden geldiğimiz için e, burada aradıklarımı bulabiliyorum. Yani her aradığın her şeyi bulabiliyorsun ve her zaman.
Mesela ne geliyor aklına?
Ya neye ihtiyacın varsa e, çok yakınında bulabiliyorsun. Ufak tefek market e, ihtiyaçlarından tut. Bir şey yemek, bir şey içmek tut.
Gündelik ihtiyaçlardan tut.
Bir e, canın bir şey istiyor, güzel fancy bir yere gitmek istiyor.
Evet. Evet.
Var. Her yerde var yani yakınlarda çok güzel kaliteli barlar var, mekanlar var.
Mekan olarak istediğin her türlü mekanı bulabiliyorsun.
Kesinlikle.
Müzik olarak, yemek olarak, şov olarak, aynen Broadway şovları aynı şekilde.
Şov olarak dünyanın en iyi şovları, Broadway şovları kesinlikle.
Her şey burada.
Aaa, biliyorsun değil mi? New York'ta, şimdi dünyada yüz doksan sekiz tane ülke var yanılmıyorsam. İ-, üç aşağı beş yukarı öyle olması lazım.
Yaklaşık.
Bir şey iddia etmiyorum. Sadece sohbet ediyoruz arkadaşlar. Aaa, ancak, e, bildiğim o ki her ülkede ortalama dört beş tane etnik grup var içerisinde. Kendi içinde dağılan farklı lisanlar, farklı lehçeler ve ağız yapıları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu aşağı yukarı dört ile çarparsan dünyada iki yüz ülkeden çarpı dört ortalama sekiz yüz tane lisan konuşuluyor New York'un içerisinde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada sadece ismini hayal et, o ülkeden gelen birisini mutlaka bulursun. Sadece bulmakta zorlanacağın, e, bir ülke vardır, o da Kuzey Kore'den gelenler herhalde. Belki onu bile vurursun, mutlaka vardır ama, e, kaça, kaçıp da giden, oradan kaçanlardan falan varsa.
Oradan kaçanlar vardır. Aynen.
Onun haricinde, e, dünyanın her yerinden gelen birisini bulmak, değil mi, mümkün. Biz de Türkiye'den geldik buraya. İki Türk arkadaş oturduk, kahvemizi içiyoruz. Bugün bir cuma öğleden sonrasında, e, biraz hava da artık soğumaya başladı değil mi? Bayağı hala iyi.
Hala iyi ama artık eee, kendini bir ben geliyorum diyor yani.
Ben geliyorum diyor. Kesinlikle, kesinlikle. Arkadaşlar, New York'a gelecek olursanız New York'un havasını şöyle düşünmeniz lazım. Biraz İstanbul'u andırıyor ama, e, kışları İstanbul'dan daha sert, yazları da İstanbul'dan daha bunaltıcı oluyor rutubetten dolayı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Her taraf sulak.
Evet.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben şu an Queens'te Ridgewood denilen bir bölgedeyim.
Queens'de oturuyorsun.
Aynen Queens.
Ortada Manhattan var. Ben de Manhattan'ın tam öbür tarafındayım.
Evet.
New Jersey tarafındayım.
İki yer- ayrı yakasındayız.
İki ayrı yakasındayız. Ortada Manhattan'da buluştuk seninle. Kaç yıl oldu sen buraya geleli?
Ben buraya geleli iki yıl olmak üzere.
İki yıl olma.
Aslında yeni sayılır.
Ya ilk geldiğinde seninle görüşmüştük.
Buluşmuştuk aynen. Bir seneye geçti işte o.
Vallahi bir seneyi geçti, ik-, ikinci seneye geldi ya. Bir sene geçti, bayağı oldu.
Tabii tabii. Yok yani bir seneden fazla oldu.
Bir seneden kesin fazla oldu.
Bir seneden fazla oldu.
Fazla oldu. Ben de, ben de kök saldım artık buraya.
Bayağı oldu.
Benim on ikinci senemdeyim.
Var.
Bayağı artık buralı, bu, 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 New Yorker oldum diyebilirim yani.
Bayağı New Yorker oldun yani.
Yani öyle ki hani yaptığım işlerden dolayı hem turizm hem taşımacılık, her türlü işi bu tarz, e, do-, dolaşacak işleri yaptığım için, e, New York'un belki de girmediğim sokağa kalmamıştır diyebilirim herhalde yani. Ya bu, belki mübalağa ediyorum ama böyle açıklayabilirim kendimi.
Ne güzel.
Yani tabii bir de, e, dediğin gibi New York'ta yok yok.
Yok yok.
Ulaşamayacağın bir şey yok.
Yok.
Yasalsa yapamayacağın bir şey yok.
Kesinlikle.
E, her şey ulaşılabilir durumda. Yeter ki paradan haber ver, değil mi? Yani.
Paran olsun, zamanın olsun bir de. New York'un bir de şeyin çok benim dikkatimi çekmişti. Aklıma gelmişken onu söyleyeyim. Ben daha önce aslında buraya birkaç kere tatil için gelmiştim kısa süreli. O zaman da çok farkına varmamıştım ama New York böyle kafamda hep şey olarak canlanıyordu. Böyle betondan bir şehir. Hep gökdelenler var.
Eee, ama buraya işte bu en son bir buçuk iki sene önce geldiğimde biraz böyle yaşamaya başladığımda ne kadar çok fazla park, ne kadar çok yeşillik, ne kadar çok işte sokaklarda ağaçlar olduğunu gördüm. Hem çok sevindim hem de yani daha önce böyle bir şeyi nasıl fark etmemişim acaba diye şaşırdım.
Antiparantez, tur rehberi olarak, e, hemen bir dipnot vereyim. New York'ta kaç tane park var biliyor musun?
Bilmiyorum. Çok var ama bilmiyorum.
Şaşıracaksın.
Ne kadar?
bin yedi yüz adet.
Oo,
bin yedi yüz adet park var New York'ta.
inanılmazmış.
İnanmayan Google'ı açsın sorsun. Ee, ama mesela bir Central Park'ın boyutunu tahmin edersiniz. Bilenler biliyor zaten. Ee, oldukça büyük. Bütün parklar bu kadar büyük değil. Şöyle söyleyeyim. İki tane, e, şu banklardan koyacak yer bile bulmuş olsalar oraya da park diyorlar. Yani, e, belki bir dört yol ağzının olduğu yerde iki tane ağaç, iki tane bank var. Oraya da park diyorlar. Bunları da sayarsanız tabii ki bin yedi yüz tane olur. Ama gerçekten öyle. Her, e, böyle iki üç blokta bir yeşil alan mutlaka karşımıza çıkıyor New York'ta. Evet, çok yoğun bir, e, beton arme yapısı var. Uzaktan baktığınızda bunların hiçbirini görmüyorsunuz, e, parkların. Ama içinde yaşadığınız zaman her köşeden bir yeşillik çıktığının farkına varırsınız. İnsanlar için yaşam alanları mutlaka düşünülmüş, yapılmış. Yani New York'un parkları, New York'ta iş bulmak, değil mi?
Yani çok kolay.
Yani herkes yeter, yeter ki iş yapmaya sen şey yap, mail et.
Burası dünyanın merkezi ticaret. Evet.
Mutlaka bir şekilde bulabiliyorsun.
Ve yüksek ücretler ödeniyor burada. Ama e, aynı şekilde yaşam maliyeti de çok yüksek.
Evet.
Tabii hepsi bir denge içinde. Yani <chuckles> aynen.
İşte kanayan yarama parmak bastın. İnsanlar sanıyorlar ki biz burada çok iyi para kazanıyoruz. Evet, Türkiye'den karşılaştırdığın zaman, eee, yüksek bir meblağ ama biz burada Türk lirası harcamıyoruz. Biz burada harcadığımız para gene dolar. Eee, kira ödüyorsak kira, mortgage ödüyorsak mortgage, süpermarkete gidiyorsak, otobüse binmek bile, metroya binmek bile oldukça pahalı burada.
Gelen gidiyor.
Burada iyi para kazanıyorsunuz ama iyi de para harcıyorsunuz. Onu mutlaka düşünmek lazım buraya gelmeden önce.
Çok pahalı. İnanılmaz pahalı.
Ee, evet, o hayatın bir gerçeği.
<chuckles>
Maalesef durum böyle. It is what it is derler New Yorklular.
Durum, yani durumlar böyle.
<laughs>
Yine de çok güzel bir şehir ama.
Evet. Çok güzel şehir derken bak kenarda çöp kutuları, e, çöp poşetleri yerlere yığılmış. Fareler gece cirit atar. Hamam böcekleri binalardan eksik olmaz. Çok güzel bir şehir.
Kinaye yapıyorum. Evet, doğru söylüyorsunuz. Eee, bunlar mı güzel değil? Evet, bunlar güzel değil. Bunlar şehrin negatif yanları ama trafik vesaire o çok kilit oluyor. Ama negatif yanı olmayan hangi şehir var ki baktığın zaman?
Yani bu sonuçta sonuçta büyük şehir.
Bu şehrin bir ruhu var, değil mi? Yani büyük şehir.
Yani büyük şehirlerin hepsi benzer. Ve bence bu kadar büyük bir şehri gayet iyi idare ediyorlar. Yani burası bu kadar olur yani. Ya belki biraz daha iyi olabilir ama dışında.
Yani bi bir iki rüşvet davası dışında. <laughs> O rüşvet haberlerini duydun değil mi sen de?
Zaten aynen duydum. Zaten genelde böyle o belediye başkanı çok eleştiri, daha önceden de çok eleştiri alan bir adamdı. Ve hep şey diye böyle dalga geçiyorlardı. İşte bu belediye başkanına rağmen, bu valiye rağmen burada nasıl bu state, bu city nasıl yürüyor, çok iyi yürüyor diye biraz dalga geçiyorlar.
Gene de iyi gene de iyi ayakta kalıyor. <chuckles>
Biraz da da gerçekten de yürüyor ama. Hani öyle de bir durum da var.
Evet, evet, bir şekilde. O kendi zaten itsen yürüyecek bir standardı var. Bir bir şeyi var onun.
Aynen.
Ooo, öyle bir rayına oturtmuşlar ki zamanında durduramaz.
Ya kurumsal yapı gibi diyelim.
Kurumsal yapıdan dolayı o işleyiş hâlâ devam ediyor.
Evet, evet,
Yoksa amacımız zaten politikaya çok girmek değil yani. Biz burada hayatın içinden sohbet ediyoruz. Ama her zaman söylüyorum, New York'un yolları kadar kötü yol ben görmedim yani. Çok berbat yollar var.
evet, evet. Yine bir kanayan yara. Yani
Ama, eee, ben New Jersey'de oturmaktan memnunum. Neden biliyor musunuz? Çünkü New Jersey daha böyle, eee, sessiz, sakin, gürültüsü olmayan, iş için gündüz buraya gelip akşam yatmaya sessiz, sakin, eee, bir bölgeye geçmeyi ben uzun zamandır tercih ettim. O şekilde yaşıyorum ve memnunum.
New Jersey şey gibi biraz işte Manhattan İstanbul Avrupa yakası. New Jersey'de Anadolu yakası.
Evet, aynen öyle.
Yani daha çok oturmak için nezih bir yer ama hemen yolun şeyin karşısında evine gelebiliyorsun.
Aynen öyle. Evet. Evet, ya yarım saatte, eee, merkezdeyim. A aynen o şekilde.
Evet, öyle bir şey. Mantıklı yani. Orada hem vergi de daha düşük.
Yani.
Başka bir eyalet çünkü.
Gene orada da şehrine göre değişmekle beraber.
Evet, Montclair falan yüksek galiba.
Evet.
Glen Ridge.
İ eğer zengin bir bölgede oturacaksanız mutlaka verginiz daha yüksek oluyor.
Parayı vereceksin.
Yani hem ev fiyatları yüksek oluyor. Yani öyle işte.
Evet. Ben o evlere yani Türkiye'deyken veya burada yaşamıyorken böyle uzaktan gıptayla bakardım. O single house işte dedikleri müstakil evlere. Sonra buraya gelince vergileri öğrendim. Ne kadar vergisi olduğunu sonra hayal etmekten vazgeçtim yani.
He, vazgeçti sonra. <chuckles> <chuckles> Aynen öyle.
En azından o vergi inanılmaz vergiler var. Yani Türkiye'de hiç öyle bir şey yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Alıyorsun evi.
Aynen öyle. Ben arabamı şurada bir yere park ettim. Zamanı bitmek üzere. Yavaş yavaş istersen burada sohbetimize son verelim.
Olur.
Bundan sonra da, eee, umarım daha, eee, profesyonel bir şekilde hazırlandığım videolarda görüşmek üzere. Eee, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emir'le birlikte sohbetimize katıldığınız için ayrıca teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. New York'tan selamlar.
Hoşça kalın. Selamlar.